Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın gönlü güzel takipçilerim. Evet, harika güzel bu çiçekleri daha önce videoda aslında gördük. Tekrar yeni yeni dinlenmiş, biraz yeni yeni kendini yenilemiş ve harika güzel o çiçekleri açmış. Gönlü güzel arkadaşım Hatice Dağ Osmaniye'den arkadaşlar, selam olsun sizlere. Evet, gördüğünüz gibi Osmaniye'de Hatice Dağ hanımefendinin çiçeklerini ve kendi çekimini olaraktan şöyle yayınlamaktan ben de gurur duyuyorum ve seslendirmekte tabii arkadaşlar. Evet, harika güzel karanfili, böyle bol tomurcuklu. Birkaç gün oldu arkadaşlar bu video bana geleli ama ben bugün yayınlıyorum. Bu karanfil mutlaka açmıştır. Evet, harika güzel şöyle ceylan gözü çiçekleri dinlendi ve ikinci çiçeklerini, hatta üçüncü çiçeklerini açıyorlar arkadaşlar. Çünkü o güzel elleriyle, güzel bakımıyla harika güzel olmuş. Böyle çiçekleri geri tekrardan Hatice Hanımcığımın. Evet, bakar mısınız arkadaşlar, bunu çok sevdim, çok bayıldım buna ve ben de aldım, diktim. İnşallah tutmuştur. Şimdilik güzel duruyor. Hatice Hanımcığım, bu ceylan gözü ilk defa gördüm ben bu türünü ve iyi ki de seni tanımışım canım arkadaşım. Evine gittim, ziyaret ettim. Daha önce ben de bu videoyu çektim ve bunlar daha böyle, bu prensesler daha açmamıştı ve gönlü güzel bacım çekmiş videosunu bana tekrardan atmış. Evet arkadaşlar, sizler de benim kanalımda videolarınız, çiçekleriniz bir hatıra kalsın istiyorsanız sizler de evinizdeki o güzel çiçekleri çekip Instagram'dan bana ulaşırsanız size numaramı veririm. WhatsApp'tan böyle bu güzel videoları atarsınız. Ben de düzenleme yapar. Böyle kanalımda yayınlarım sizin isminizi vererekten. Evet, tekrardan teşekkür ediyorum Hatice Hanımcığım, canım sana. Evet, sedum, ceylan gözü, az önce gördüğümüz biberler, marifetli hanım. Yani küçücük de böyle saksılarda küçücük bir bahçesi arkadaşlar. Böyle videoda büyük görüktüğüne bakmayın. Ama o güzel kalbi büyük ve çok güzel çiçekler yapmış, biberler dikmiş. Evet, ceylan gözü, sardunyalar. Bakımlarını daha önce geriye dönük videolarımda paylaşmıştım. Çeliğinden ürüyor. Bu sıcak aylarda biraz zor oluyor ama ben yine de şansımı denedim. Diktim arkadaşlar. Bir 15-20 gün oluyor şimdiye kadar. İyi şimdilik. İnşallah tutar. Bu güzelliklerden benim de olur. Bu bordo ceylan gözünden benim daha önce vardı arkadaşlar. Evet, girelim özel tür sardunyasına. Bakar mısınız? Bayıldım buna. Çok güzel. Birkaç tane bana verdi ama inşallah bundan da vardır arkadaşım. İnşallah büyür, bol bol çiçekli olur ve seni de mutlu eder. İnternetten getirttirdiğini söyledi. Ve gerçekten de iyi ki de getirttirmişsin arkadaşım. Ne kadar güzelmiş. Maşallah maşallah diyelim. Subhanallah inşallah. Nazar değmesin. Çok güzel.
Evet, pencereye konumlandırmış. Normalde saksıları küçük bir saksı ama böyle sarkaç saksıların içerisine oturtturmuş ve orada konumlandırmış. Bu da kırmızı gül sardunya galiba. Evet, sakız sardunyalar. Pembe gönlüm sende. Evet arkadaşlar, videomuzu buraya kadar izlediysek kanalımıza ücretsiz oradan abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz ve like'larımızı unutmuyoruz. Yorumlar kısmına da bir çiçek, böcek, emoji de olursa eklerseniz çok sevinirim. Evet, hemen şurada Achimenes, diğer ismiyle kağıt çiçeğini gördük. Bu arada benimkiler de güzelleştiler. İnşallah ablaları size de çiçeklerini açarlarsa gösteririm. Evet, bu arada kelle koparma videosu da çekeceğim açimeneslere. Ve kelle koparma ne işe yarıyor? Ne yapmamız gerekiyor? Hepsini de paylaşırım arkadaşlar. Evet, birkaç günden beri maalesef ki videoda görünmedik. Evet, ben sizi özledim. İnşallah siz de beni özlemişsinizdir. Bazı nedenlerden dolayı arkadaşlar birkaç gün video çekip yayınlayamadım. Sağ olsun Hatice Hanımcığımın videosu var dedim. Hemen onu yayınlayayım, ayarlayayım, yayınlayayım. Sevgili takipçilerime fazla uzak kalmayayım dedim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Benim gönlü güzel arkadaşlarım. Evet, burada sardunya üretimi resmen üretime başlamış. Hatice Hanımcığım, emeğine sağlık canım arkadaşım. Evet, bardaklara dikmiş. Gördüğünüz gibi doğru bir ekim dikim. Evet, burada şeker begonya, gelin damat ve yine burada klasik arkadaşlar, bu sardunya klasik sardunya. Çok güzel tatlış rengi var. Evet, biberler tutmaya başlamış. Bizim Osmaniye'de havalar o kadar çok sıcak ki. Yine böyle sedumu gördük, kaktüsleri gördük. Evet, sabah erken saatte yürüyüşe çıkıyor. Biraz evimizin işini yaptık, yaptık, yapamadık. Akşam üzerine kalıyor arkadaşlar. Çünkü çok sıcak. Evet, burada patlıcanları ekmiş. Emeğine sağlık bacımızın. Minicik de parmağımız gelse de şöyle yine de görüntü güzel arkadaşım. Evet. Bu arada çok güzel çekmişsin. Sizler de böyle video çekmek isterseniz telefonun kameranızı yan tutup ve ağır şekilde tane tane çiçeklerinizi gösterekten video çekersiniz. Evet hadi canımcığım, bu işin piri olmuşsun canım benim, çok güzel çekmişsin. Emeğine sağlık arkadaşım. Evet, yine özel tür sardunyalar. Biraz nazik oluyor ama yarı gölge yeri seviyor özel tür sardunyalar arkadaşlar. Çünkü diğerleri kadar güneşe ve soğuğa dayanıklı olmuyorlar. Biraz narin hanımefendi onlar. Narin şekercikler.
Saksıları küçük tutun arkadaşlar. Eğer yeni fide dikiyorsanız Hatice Hanım'da videoda gördüğünüz gibi minik bardaklara ya da küçük saksılara dikebilirsiniz. Çiçek tuttuktan sonra dip kısmını doldurur. Ondan sonra üst kısmına, hangi çiçek olursa olsun üst kısmına çalışır. Benim çiçeğim büyümedi diyenlere cevap olsun bu arada. Evet, yine çok tatlış rengiyle muhteşem tatlış pembe pembe sardunyamız çok güzel. Sardunya vefalı çiçeklerden hiç unutulmayan, herkesin çocukluğundan beri yerini alan güzellik arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi küçük saksılarda. Bu arada yapraklar sonbahar ayı gibi böyle dökülse de üzüm yaprakları bir sıcaktan dolayı bir şey oldu arkadaşlar, kum yağışı oldu, asitli. Ondan dolayı da böyle yapraklara, üzüm yapraklarına zarar verdi ve bizim Osmaniye'de maalesef ki üzümlerde hiç şey yok, hayat yok diyeyim daha doğrusu. Evet, burada kokulu kokulu karanfiller evlerinize dolsun. Çok güzel rengi, kokusu, karanfilin yeri de bir başka. Evet, bodur karanfil muhteşem rengiyle, muhteşem görüntüsüyle çok güzel, çeliğinden de çok kolay tutan bir çiçek diyeyim arkadaşlar, karanfil. Evet, kalonşo çiçeği. Kalonşo da bir başka tabii. Ya kadar yaz sıcakları başlasa da gördüğünüz gibi ikinci çiçeğini açan kalonşo arkadaşlar. Evet, artık yapraklarının öyle sarardığına bakmayın. Çünkü artık dinlenmeye geçti yaz sıcaklarında. Çünkü kış çiçeği. Kış prensesi bu da. Evet, bundan sonra sonbahar aylarına geldiğimizde budanması yapılacak. Kışın güzelleşecek ve çiçeğini açacak inşallah. Hemen yan tarafta duvarın üzerinde böyle çiçekler, ceylan gözü sardunyalar. Küçücük yer de olsa Hatice Hanım o kadar güzel değerlendirmiş ki ve hemen duvarın arka tarafı arkadaşlar, burası ev sahibinin çiçekleri, mine çiçekleri, yer minesi. Bakar mısınız şu güzelliğe? Çok tatlış. Evet, ev sahibimiz de böyle köşeye sebzesini dikmiş. Patlıcan, biber, bizim Osmaniye'nin toprağı da bereketli. Havalar çok sıcak. Bahçesi var, bahçeli ev. Tabii herkesin kalbinde yatan bir güzellik arkadaşlar. Herkes ister mustakil, küçücük de olsa bir bahçesi olmasını. Mustakil evler güzel oluyor. Evet, sıcaktan dolayı gördünüz duvarın üzerinde tamamen güneşte. Biraz yaprakları solmuş, günlük su istiyor bu aralar çiçekler.
Yani Ağustos sıcağını geçtik. Ağustos'ta ne yapacağız bilmiyorum. Rabbim yardımcımız olsun. Evet, hemen orada minnacık bir kedicik kaçtı. Bu ara kedisi ve kedi yavruları var. Hatice Hanımcığımın gittiğimde görmüştüm çünkü. Evet, gece sefası, akşam sefası pardon, akşam sefası. Çok tatlış. Ben çok seviyorum ya, bu çiçeğin de yeri bir başka. Ebruli aşılanıyor, tozlanıyor ve rengarenk açıyor böyle çiçeklerini. Evet, gelelim Vinka. Rozet çiçeği. Polis rozeti diye de geçiyor. Vinka, Medine çiçeği diye de geçiyor. Halk dilinde yöresel isimleri de farklı farklı oluyor arkadaşlar. Doğal olanı tohumu dökülür ve tohumundan tekrardan çıkar. Burada beyazı da var ve pembesi var arkadaşlar. Toprak seçimi yok. Her türlü toprağa ve her türlü konumda da yetişebilen bir çiçek türü Vinka. Evet, bu da ağaç minesi arkadaşlar. Çok tatlı açmış bu da. Ağaç minesi. Az önceki yer minesiydi. Evet, çok tatlış bu da. Emeğine sağlık Hatice Hanımcığım. Canım benim. Bizleri düşünüp bu güzel videoyu da çektiğin için çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ve sevgili takipçilerim de bizimle olduğu için çok teşekkür ederim. Gönlü güzel arkadaşlarım birkaç gün video çekemeyince merak etmişler. Beni aramışlar, mesaj atmışlar. Canım benim, merak edilmek güzel bir şey. Hele de sizler tarafından. Allah razı olsun hepsinizden de, iyi ki varsınız. Gönlü güzel arkadaşlarım, çiçek kalpli arkadaşlarım. Evet. Doğal olduğu için arkadaşlar hem küçük hem de böyle gelişi güzel büyüyor. <clears throat> Evet. Ve tohumu dökülüyor. Böyle minicik minicik çakıl taşlarının içinde bile çıkıyor arkadaşlar. Orada çok kolay, çok rahat, dayanıklı bir bitki yetişiyor. Evet, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden de. Şöyle videomuzun sonuna geldik. Şimdilik bu kadar. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. En güzel terapi, çiçek terapisi ve sizlersiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.